Edelim.
Evet.
Ee, ne anlattı?
Bakın dün Türkiye iki tane tören yaşadı. Bir hipodromda yapılan bir tören vardı. Bu saltanatın töreniydi. Tayyip Erdoğan'ların o çöken, çürümüş, köhne saltanatının töreni vardı. Bir de Cumhur'un töreni vardı. Yani halkın töreni vardı. Dün Ulus'ta, Ankara'da bir milyona aşkın yurttaş Atatürk devrimini yeniden başarma iradesiyle, Cumhuriyeti savunma iradesiyle o tüm tehditlere, korkutmalara, olay çıkacak, provokasyonlar olacak tehditlerine karşın yılmadan dimdik oraya geldiler ve Cumhuriyete sahip çıktıklarını ve devrimci Cumhuriyet iradesini dosta, düşmana, bütün dünyaya gösterdiler. O itibarla olağanüstü bir eylemdi. Bakın iki bin yedi Cumhuriyet mitingleriyle karşılaştırıyoruz. Ankara'da yapılan iki bin yedi yılında yapılan Cumhuriyet mitingiyle mukayese edilmeyecek bir nitelik ve nicelik farklılığı vardı. Hem sayısal olarak çok fazlaydı.
Nedir onlar?
Birincisi bu. İkincisi tabii ki iki bin yedi Cumhuriyet mitingleri de çok değerli ve anlamlı ama örneğin İstanbul'daki Cumhuriyet mitinginde metro bedavaydı. Yani belediye, diğer birçok kamu kurumu o mitingleri kolaylaştırıcı önlemler almıştı. Yasaklama söz konusu değildi. Başbakandan İçişleri Bakanı'na, valisine kadar tehditler yoktu o koşullarda yap. Ankara'daki miting ise Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Ankara Valisi, Emniyeti, İçişleri Bakanı'yla olay olacak, provokasyon olacak, gazlar sıkılacak ve benzeri ve hatta ana muhalefet partisinin bir değerli milletvekili Sayın Muharrem İnce bile gaz, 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 gaz diyerek insanlara bir korku yaratma düzeyinde gündeme getirilmesine karşın çoluk, çocuk, yaşlı, genç, otobüsler.
Otobüslere izin verilmedi ki onlar belki verileydi iki milyona yakın olacaktı belki de.
Bakın bir milyona aşkın insan o barikatları aşıp gelen, örneğin büyük alışveriş merkezlerinin önünde, yeni mahalleden geliş yönünde trafiğin kesilmesinin yanı sıra yaya trafiği de kesilmişti. Birçok Kızılay'dan Ulus'a doğru insanların geçişine izin verilmedi. Birçok semtte, birçok ilçede Ankara, Ulus'a, merkeze gelmelerine izin verilmemesine rağmen o barikatları aşan yurttaşlar geldi. Bakın bir mücadele iradesiyle, orada dik duran, mücadele kararlılığıyla gazı, polis şopunu, barikatı göze alıp gelen bir milyon vardı. Çok anlamlı. Yani orada bir milyona aşkın devrimci vardı. O itibarla hem nicelik hem nitelik itibariyle bir sıçrama yaratmıştır. Tabii ki iki bin yedideki Cumhuriyet mitinglerinden alınan güçle bugüne gelinmiştir. O da çok önemlidir. Bir diğer önemli yanı önderliği, devrimci bir önderliği vardı. Bakın Atatürkçü Düşünce Derneği ve Türkiye Gençlik Birliği, Birleşik Kamu İş Sendikası ve kırkı aşkın sayı her geçen gün artıyor. Dünden bu yana da biz niye orada yoktuk diye üzülen birçok demokratik kitle örgütü olduğunu, sendika olduğunu biliyoruz. Bundan sonrakilerde biz de olacağız diyor. Bir devrimci programla, bir devrimci önderlikle o miting yapıldı. Bunun altını özellikle ve özellikle çizmek istiyoruz. Orada hedef çok netti.
Ey siz Tayyip Erdoğanlar, Atatürk Cumhuriyeti'ni yıktınız, biz Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden kuracağız. Devrimci Cumhuriyeti yeniden kuracağız. Devrimimizi tekrar istiyoruz iradesiyle gelmişlerdi. Ne bir seçim hesabı vardı. Şucuysan bu partiye, bucuysan bu partiye oy ver çağrısı değil. Gel devrimimize sahip çıkalım, Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden kuralım iradesini oradaki milyonlarca yurttaşımız haykırdı. O itibarla da e, çok çarpıcıydı. Bekçi olmayacağız dediler. Artık bekleyeceğiz, bekçilik yapacağımız bir cumhuriyetimiz ne yazık ki elimizde yok. Bizim yeniden kuracağımız bir cumhuriyetimiz var. Bu görev önümüzde duruyor dedi o bir milyon aşkın insan. Bu da e, Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden kurma iradesi dediğimiz şeyi bütün dünyaya göstermiş oldu. Çok çarpıcıydı. Bakın Can Bey, artık Türkiye yirmi sekiz Ekim'le tarif edilemez. yirmi sekiz Ekim çok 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 eskilerde kaldı. Şimdi otuz Ekim'deyiz. yirmi dokuz Ekim'de halkın, Cumhur'un Cumhuriyetine sahip çıkması, devrimcileşmesini yaşadık. O itibarla artık ben buradan tüm yurttaşlarımıza söylüyorum. Tüm siyasi partilere, tüm yurttaşlarımıza diyorum ki yirmi sekiz Ekim koşullarına göre düşünmeyin. yirmi sekiz Ekim geçti. yirmi dokuz Ekim gibi olağanüstü bir devrimci atılım yaşadı Türkiye. Artık bugünden bakarak konuşmamız lazım. Yarın ne yapacağımızı e, bugünden değerlendirmemiz lazım. Dünü böyle özetlemek mümkün. Bakın ben e, kırk yıla yakın süredir onlarca, yüzlerce mitinge, eyleme katıldım. Ama böyle bir coşku, böyle bir devrimci direnç. Gaz sıkılıyor. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç, hasta, sağlıklı, sağlıksız bir sürü insan. Gaz sıkılınca hatırlayınız büyük kitle eylemleri olur. Abi, değil mi? Gaz sıkıldı, ara sokaklara kaçar dağılır herkes insan. Ara sokaklarda itiş kakışlar olur. Gaz sıkılıyor, yüz binlerce insan üstte kıpırdamıyor. Bakın o Ulus Meydanı'nda uf, değil mi?
Aksine bir kadınımızın e, üzerine yürüdüğünü görüyoruz.
Ufacık bir alan dışında belki birkaç yüz metrekarelik alanda o da insiyaki bir şeyle bir yay oluştu. Ama gazı yedik, bir yere gitmiyoruz, daha bundan ötesi ne var diyen insanlar. Olağanüstü bir direnç. Bu e, dünyada eşi benzeri olmayan bir dirençti. Çok anlamlı, çok önemliydi. Ve bir ölçüde de o kadar da uyanık. Provokasyona gelmeyen. Bakın bugün e, köşe yazarlarından çoğu yazmış. Devlet provokasyon yaptı, polis provokasyon yaptı diyor. O provokasyona gelmeyen yüz binler. Bunu ancak Atatürk devrimcileri başarabilirdi. Ee, Türkiye Gençlik Birliği, o gençlerimizin gözlerinden, yüreklerinden öpüyoruz. Yaşlarından, o gencecik yaşlarından beklenmeyecek büyük bir olgunluk, e, bir vakarla oranın güvenliğini, önlemlerini aldılar, yönlendirdiler. Ve o polisin yarattığı, kimse o polis şefi merak ediyorum. Alaaddin Yüksel'lere, e, bu mitingi yasaklayan Alaaddin Yüksel'leri, şimdi o polis şefi, o provokasyonu yapanlar kimler? Onu araştırıp soruşturmaları lazım. Ona o provokasyon aleti olan bir grup polis var. Bu da çok önemlidir. Ona direnen ve o provokasyona alet olmayan e, vakarlı, böyle e, dik duran, olgun bir gençlik vardı, büyük kitle vardı. O açıdan da çok önemli, çarpıcıydı. Bursa Nutku'nu hatırlayınız.
Atatürk'ün Bursa Nutku'nda tarif ettiği bir millet vardı orada. Devrimciler vardı. Ee, o açıdan da çok nitelikli, çok büyük. Barikatlar, gazlar dünde kaldı. Bugüne, dünden, evet, değil mi?
İşte elindeki limonu e, orada e, gözünden e, yaş akan e, polis memuruna uzatan vatandaşımız.
Polise veriyor. Bakın polis memurlarının bir anonsu var, çok önemli. Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganına biz de Mustafa Kemal'in polisiyiz diyorlar. Şimdi bu çok çarpıcıdır. O itibarla, hı hı, evet,
Şimdi dün onu soracaktım Sayın ÖZBEY. Ee, şimdi alanı siz de tarif ettiniz. Çok küçük bir yerde açılma oldu. Sadece o su sıkılan e, şeyin sanki ucunun bittiği yere kadar e, sadece bir kısım oldu.
anında dolduruldu orası tekrar. Evet.
Bütün polisin buna e, bu şekilde müdahale etmediği de göze çarptı.
Gözüküyor.
Sadece e, bir grup dediğiniz gibi o e, gözlerden çarpmadı.
Evet.
Bunun özellikle belki bir kez daha altını e, çizmek gerekiyor.
Evet. Yalnız bir hakkı verelim. Demin siz söylediğiniz o Cumhuriyet kadını.
Buyurun efendim. Aa, muhteşemdi, evet.
O T G B bayrağı elinde, Türk bayrağı elinde. Orada polislere evlatlarım yapmayın, bu Cumhuriyet size de lazım diyerek o panzerin su fışkırtmasına, gaz bombasına karşı dimdik duran bir Cumhuriyet kadını. Ve o Cumhuriyet kadının üstüne su, o tazyikli suyun şiddetiyle yerlere düştü. İşte Tayyip Erdoğan'ların, Tayyip Erdoğan'ların milletimizi, Türkiye'mizi getirdiği hal budur.
Evet, işte şu anda bir taraftan.
Bakın Cumhuriyet kadını, Cumhuriyetine sahip çıkan, orada hangi provokasyon var, orada hangi güvenlik tehdidi var da o Cumhuriyet kadınına siz su sıkıyorsunuz?
Gerekçeyi sordunuz mu, öğrenebildiniz mi? Yani niye müdahale edildi? Yani o da böyle bir havada.
Anlaşılmaz, bilinmez bir şey. Bakın o bir provokasyon. Provokasyonlarda gerekçe sorulmaz. Neydi? Sandılar ki o gazı sıkacağız, suyu sıkacağız. O yüz binlerce Cumhuriyet devrimcisi, Atatürk devrimcisi dağılıp gidecek. Baktılar ki öyle bir şey olmuyor.
Olmadı.
Dağılmak bir yana oraya çakılmış ve Anıtkabir'e yürüme kararlılığında olan bir şey.
Aksine Anıtkabir'e yürüyüş.
Tabii miting yöneticilerine de teşekkür ediyoruz. İlker Yücel kardeşimiz, T G B Genel Başkanı, sendika başkanlarımız çok dirayetli bir miting yönettiler. Oturmaya davet etmeleri, yüzünüzü bize dönün çağrıları vesaire orayı sakinleştirdi.
Bize dönün çağrısı, kürsüye daha doğrusu.
Bakın orada bir bir Mayıs katliamı provası yaşandı. Ama kürsünün devrimci dirayeti, önderliği, oradaki yurttaşların olgunluğu, dirayeti polis provokasyonunu engelledi. Aksi takdirde o Atatürk heykeline doğru insanlarımızın ezilmesine ve üzüntü verici acı sonuçlara yol açabilirdi. Bu da Atatürk devrimcilerin ne kadar olgun, ne kadar aklı başında ve ne kadar onların olduğu yerde provokasyonun, bozgunculuğun, kavganın, dövüşün olmadığını gösteriyor, gösteren bir unsur olarak ele almak lazım.
Zaten o yürüyüş başlayınca e, panzerlerin de e, görev alanından çekildiklerini gördük.
Tabii. Çekildi. Bir de o panzerlerin üstüne çıkan yurttaşlarımız var ya, bakın Türk bayrağını oraya dikiyor. Ne kadar haklı, ne kadar meşru olduğunu dünkü eylemi o gösteriyor. Başka hiçbir şekilde yapamazsınız. Bakın zaman zaman olur başıbozuk eylemler değil mi? Panzer taşlanır vesaire. Ama oradaki Atatürk devrimcileri panzerlerin üstünde Türk bayrakları çıktılar. Haklılıklarını Meşruluklarını o tablo, o fotoğraf e, çok güzel gösteriyor. Tabii işte ondan sonra barikatlar yarıldı ve halk, e, milletimiz, o milyonlar Anıtkabir'e aktı. Anıtkabir komutanlığının verdiği rakam, Anıtkabir'e dünkü giren insan sayısı bir milyon dört yüz bin civarında. Bir de Anıtkabir'e Ulus'tan iki koldan gidiliyor. bir milyonu aşkın insan. Öte yandan demin söylediğim şehrin çeşitli yerlerinde barikatları aşamayan yurttaşlarımız da bir yolunu bulmuş, Anıtkabir'e ters kapıdan giriyor. Olağanüstü bir toplantıydı. Evet. O itibarla Türkiye'de yeni bir dönem başlıyor.
İktidara evet. yanıt neydi onu e, öğrendik. Muhalefete yanıt ne e, ya da diğer e, bu anlamdaki sivil toplum örgütlerine o kalabalık ne yanıt verdi onu soracağım ama siz e, bu e, organizasyonun hazırlanmasına devrimci önderlik tanımını kullandığınız e, kavram illegal e, örgüt diye karşı cepheden bir tavır e, gördü.
Evet.
E, hoş konuyla ilgili e, haklı olarak tabii e, savcılık soruşturma başlattı o e, az önce e, ifade ettiğiniz e, tablo ile ilgili olarak.
Evet. Evet.
E, sormak e, durumunda bırakıyorlar. E, illegal bir örgüt müsünüz? İllegal örgütlerle mi hareket ettiniz?
İllegal örgütler var orada.
E, İşçi Partisi bir de kaç yıldır var?
<laughs> Var. İşçi Partisi.
Onu da e, belki de
İşçi Partisi Türkiye'nin en eski partisi. Bakın bin dokuz yüz doksan birde İşçi Partisi yeniden e, Sosyalist Parti'nin kapatılması üzerine kuruldu ama Türkiye'nin en eski partisi. Atatürkçü Düşünce Derneği, kamu yararına çalışan dernek olduğu hükümet tarafından tescillenmiş parti.
Bakanlar Kurulu kararı.
Türkiye Gençlik Birliği, Birleşik Kamu İş Sendikası, eğitim işiyle, genel sağlık işiyle koskoca bir kamu çalışanları sendikası. Cumhuriyet Kadınları, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Tüketici Haklarını Koruma Derneği, Gazi ve Şehitler Aileleri Derneği falan filan kırk yedi tane müzik, müzik Eğitimcileri Derneği, say say bitmeyecek kırk yedi tane yasal anayasa güvencesi altında çalışan partiler, dernekler, sendikalar. Hangisi illegal? Şimdi burada da bir doğru tespit yapalım. Türkiye'de illegal olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. İllegaldir, kanunsuzdur. Sadece dünkü mitingi yasaklaması ve yaptıklarıyla değil, Tayyip Erdoğan'ın illegal, yasa dışı, gayrimeşru olduğu Türkiye'nin Anayasa Mahkemesi kararıyla sabittir. Ey Tayyip Erdoğan, sen illegal diyorsun bize. Senden daha illegali yok. Neden? Anayasa Mahkemesi diyor ki ey Tayyip Erdoğan, ey Abdullah Gül, ey A K P, siz Cumhuriyet yıkıcısı bir partisiniz diyor. Daha bundan büyük illegalite olabilir mi? Yasa dışılık, kanunsuzluk olabilir mi? Bir kere sen illegal. Marjinal, marjinalsiniz diyor. Vatana ihanetten daha marjinal bir şey var mıdır? Marjinal olan sensin. Ankara'da bir milyon insan, Türkiye'de toplamda beş altı milyon insan dün yürüdü. Önceki günkü eylemlerle on milyona yaklaşan insan ayaktaydı. Bunlar marjinal, İşçi Partisi marjinal, efendim A D D marjinal, T G B marjinal, Birleşik Kamu İş marjinal. Sen B O P eş başkanı Tayyip Erdoğan, yani vatana ihanete varan suçları işlemeye devam eden e, Tayyip Erdoğan e, normal olacaksın. Marjinallik En marjinal şey nedir diye sorarsanız vatana ihanettir.
E, siz bu törenleri iyi bilirsiniz.
Şimdi bu çizgiyi. İşte saltanat, saltanat değil mi?
Normalde tıka basa dolu olan e, tribünlerdir değil mi?
Ha, tabii.
Hipodrom, ben e, orada törenlere hiç katılmadım ama
Tabii. Bu halksızlaşan B O P eş başkanlığı devletinin görüntüsüdür.
şimdi halkın buraya gitmeyip oraya gitmesi de çok manalıdır. Yani ben tabii askerin boş tribünleri selamlamasına hoşnut değiliz. E, ama e, bunu bir ne bileyim anlamlandırmak lazım.
Asker de kendine çeki düzen verecek. Bakın dün akşam bir resepsiyon vardı değil mi? İşte saltanatın törenlerinden biri de oradaydı. B O P eş başkanı Tayyip Erdoğan, o Haçlı irticanın bez parçası olan türbanlı eşler, Amerika Birleşik Devletleri iki sayfa dokuz madde gizli hizmet sözleşmesi imzalamış Abdullah Gül'ün resepsiyonuna gidiyorlar ve komutanlarımıza selam duruyor. Nereye? B O P eş başkanlığının başkomutanlığına. Şimdi herkes kendine çeki düzen verecek. Askerin olması gereken yer dün Ulus'taydı. Niye? Bu asker kimin askeri? Türk milletinin askeri. Türk milleti nerede? Ulus'taydı. Bakın illegalite, marjinallik değil mi? Amerika Birleşik Devletleri ile Abdullah Gül demokrasi izin verilsin vesaire gibi işte demokrat iyi kötü iyi kötü polis rollerini oynuyorlar Tayyip Erdoğan'la. Sen Amerika ile iki sayfa dokuz maddelik gizli hizmet sözleşmesi imzalamışsın. Ey Abdullah Gül. İşte illegalite bu. Şimdi savcılar soruşturma başlatmış değil mi Ankara'daki eylem evet. için? Ben o savcılara sesleniyorum. Ey Ankara Cumhuriyet Savcıları, Recep Tayyip Erdoğan'ı soruşturun. Onun Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanlığını soruşturun. Abdullah Gül'ün Amerika ile yaptığı gizli hizmet sözleşmesini oluştur, soruşturun. Şimdi o nedenle illegalite vesaire de küçültmeye imkan yok. Bakın Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıp hilafete ve onun hükümetine isyan ettiğinde, büyük nutuğunda böyle başlıyor ya, çıktım Samsun'a asi oldum diyor. Asi olduğunda Mustafa Kemal için en çok söylenen laf o damat Feritler, Vahdettinler tarafından provokatör, illegal, kanunsuz vesaire diyor. Diyor. Damat Ferit nerede? Abdülhamit, e, Vahdettinler nerede? Mustafa Kemal nerede? Mustafa Kemal'in bu milletin gönlünde olduğu ve Mustafa Kemal'in yani Atatürk devrinin bu milletin yolunu aydınlatmaya devam ettiğini dün o milyonlar Anıtkabir'e akarak gösterdi.
Göster.
O itibarla bu illegalite, marjinallik vesaire filan tartışmaları e, Tayyip Erdoğan'ın büyük suçlarının anlatımıdır. Tayyip Erdoğan ancak e, bunları kendisi için söylüyor. Cebren ve hileyle toplandı oraya diyor. Sen cebren ve hileyle Ankara Kalesi'ni ele geçirmişsin ey Tayyip Erdoğan. Amerika hesabına cebren ve hileyle Türkiye'nin kalelerini, tersanelerini ele geçirmiş bir düşman operasyonunun elemanısın. Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanısın. Ulusal Kanal'ın değerli izleyicileri ezbere biliyorlar ama bir daha bir daha ezberleyelim. Sen diyorsun ki ben Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi'nde görev verildi bana, bu görevi yapıyorum. Bu görev çerçevesinde Diyarbakır'ı merkez yapacağım. Yani ikinci İsrail'e, kukla devlete merkez yapacağım diyen Türkiye'yi bölensin, bölme memurusun Ondan sonra çıkacaksın cebren ve hileyle efendim bu mitingler yapıldı. Marjinal gruplar yaptı. İşçi Partisi düzenledi, C H P onun kuyruğuna takıldı. İşçi Partisi ne düzenledi? Atatürk devrimine sahip çıkma eylemi düzenledi. C H P kuyruk muyruk bunları biz yakıştırmayız kimseye. Teşekkür ediyoruz C H P'ye de bu eyleme katıldıkları için. Biz C H P'nin böyle C H P olmasını istiyoruz. Atatürk devriminin den tutacak, Atatürk devrimi savunulacak bütün partilerimizin böyle olmasını istiyoruz. O itibarla e, Tayyip Erdoğan'ın bu çırpınışları bugün grup toplantısında konuşuyor. Zavallı çırpınışlardır. Acınacak haldedir. Bakın Sinan Erdem Spor Salonu'nu hatırlayalım.
Tenis e, müsabakası, evet.
Tenis e, müsabakasında ödül töreni değil mi? Halkın içine çıkacak yüzleri kalmadı. Şuna bakın. Binali Yıldırım bakan, Fatma Şahin bakan, efendim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Toptaş, koskoca İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı değil mi? Ödül töreninde on altı bin yurttaş yuhalıyor. Dünyanın hiçbir yerinde görün.
Onlar da illegal e, şeklinde değerlendirildi.
Heh, onlar da teröristmiş. Ne diyor? Terörist diyor, holigan diyor.
Terörist, e, holigan diyor.
En büyük holigan sensin Tayyip Erdoğan. Sen, onlar holigan mı? Hiç olmazsa Türkiye'nin holiganları. Sen Amerika'nın holiganısın. Amerika hesabına Suriye'ye holiganlık yapıyorsun. Amerika hesabına Cumhuriyeti savunmak isteyenlerin üzerine gaz bombaları attırarak holiganlık yapıyorsun. Holigan lafı yakışsa yakışsa Tayyip Erdoğan'lara yakışır. Ben buradan o e, Sinan Erdem Spor Salonu'nda bu B O P eş başkanlığı kabinesinin üyelerini yuhalayan e, yurttaşlarımıza tebrik ediyorum. İşte Atatürk'ün aradığı Türk yurttaşı. O iradeyi orada da göstermişlerdir. Türkiye şimdi bambaşka bir yerde.
Peki.
on dokuz Mayıs hemen son. on dokuz Mayıs'ta şahlandı Türkiye. on altı Eylül'de Suriye Hatay mitinginde bir şahlanış vardı. Şimdi o şahlanış tavan yapmış durumdadır. Önümüzde on Kasım var. Bakın ben buradan
Çok sayıda Hataylı'nın katıldığına dair bir bilgi var dünkü.
var. Ee, o engelleri, barikatları aşıp gelebilenler var.
E,
E, Hatay'da da çok güzel eylemler oldu Cumhuriyetimizi savunmak için. Ben buradan aracınızla on Kasım'da bütün yurttaşlarımızı, bütün Türkiye'yi Ankara'ya bekliyorum.
buyurun efendim.
Anıtkabir'e bekliyorum. Gelin, Cumhuriyetimize sahip çıktık. Atatürk devrimini yeniden yapacağımız iradesini gösterdik. Bu irademizi bir kez daha on Kasım'da Anıtkabir'de Tandoğan girişinde buluşarak gösterelim diye çağrı yapıyorum. Zaten vatandaşlarımız e, çağırmasanız da o gün yüz binler akıp geliyor. Ama gelin milyonlar olalım. on Kasım'da cumartesi günü, e, iş günü de değil, onun da verdiği imkanlar var. O imkanları da kullanarak gelin Ankara'ya akalım diyorum. Tayyip Erdoğan biraz daha titremeye, biraz daha korkmaya devam etsin.
on Kasım'ı. E, C H P dediniz, O dün tartışılan e, konuyu da yine size sormak istiyorum.
Evet.
İşte e, kürsüde aracın üzerine gelmedi, içeri alınmadı vesaire gibi bir tartışma var.
Evet.
Nedir tam o tablo ve niye e, kürsüye gelmedi?
Bakın şimdi e, Atatürk tabii E, bu kırk, kırk civarında Demokratik Kitle Örgütü sendika bir beş kişilik yürütme kurulu oluşturmuştu.
Kürsü dediğim tabii otobüsün üstüydü sanıyorum.
Atatürkçü Düşünce Derneği, Türkiye Gençlik Birliği, efendim e, Birleşik Kamu İşi aralarında bulunduğu beş örgüt bir karar aldı. İlk etapta e, siyasi partilerin konuşmasının uygun olmadığı, e, bayrak ve flamaların olmaması kararını tebliğ edince biz de İşçi Partisi olarak on binlerce taraftarımızla, üyemizle oradaydık. E, ama bu miting tertip komitesinin iradesine, disiplinine doğal olarak uyduk ve hiçbir şekilde pankart, bayrak, e, flama, yani partiyi gösteren hiçbir şey taşımadık. Bu diğer partilere de belirtildi. E, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı konuşmak istediğini mitingde söyleyince yürütme kurulu da tertip komitesi de o zaman e, İşçi Partisi Genel Başkanı, D S P Genel Başkanı, C H P Genel Başkanı konuşma yapsın diye ve başka gelirse siyasi parti Genel Başkanı'na da konuşma hakkı tanıdılar. Ancak Sayın Kılıçdaroğlu nedense anlaşılmadı. Benim yanımda bizzat otobüste Sayın Çölaşan, e, Sayın Şenal Sarıhan aradılar. Niye gelmiyorsunuz? Konuşmalar başlayacak. Siz de konuşacaksınız. Her ne hikmetse e, Sayın Kılıçdaroğlu gelmediler. Meclisin önündeki basın mensuplarına açıklama yaparak oradan aşağı taraftan ayrılarak gitmeyi tercih etti. Kendi tercihleridir. E, o, o, Cumhuriyet Halk Partisi'nin katılımı da böyle de bir tali bir unsurdur ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun o milyonların e, sesine kulak verip Ulus'a gelmesi de anlamlıdır.
Dünkü o tabloda bu şekilde gerçekleşti. Yani tertip komitesi ve Kılıçdaroğlu arasındaki bir e, süreç bu.
Tabii tabii. Basında yansıyan şeyler var.
Ha, onun için özellikle sor.
İşçi partilerle C H P'liler çatışı diye ben İşçi Partisi Genel Başkan Vekiliyim.
Evet.
Bir tane bile İşçi Partili dün hiçbir şekilde bir çatışmanın, kavganın, itişmenin, çekişmenin tarafı olmamıştır. O mitingin disiplinle başından sonuna uyarak e, katılmıştır bütün gücüyle. O milyonlarca yurttaşlarımızla birlikte bunu e, Tertip Komitesi de teşekkürlerini e, bildirmişlerdir bize bu disipline tabi olarak ve o mitingin güçlü geçmesine katkılarımızdan dolayı. O nedenle bu yandaş medyanın yurttaş şu çağrıyı yapmıştır. Muhalefet, C H P'si, D S P'si, diğerlerine, bütün partilere, İşçi Partisi'ne çağrısı: Atatürk'le birleşin, Atatürk devriminin programını kabul edin, A K P'yi yıkalım, yerine Atatürk'ün hükümetini, milli hükümeti kuralım ve Türkiye'yi yeniden Kemalist devrim rotasına sokalım mesajı vermiştir. Bu mesaj başımız gözümüz üstüne.
Siz bu çağrıyı yapıyor musunuz şu an?
Biz bu çağrıyı yapıyoruz.
otuz Ekim itibariyle.
Kesinlikle. Kesinlikle. Zaten yapıyoruz.
Bu bütün partilere ve sivil toplum örgütlerine midir?
Yıllardır yapıyoruz. Bakın bu çağrılar sayesindedir ki İşçi Partisi'nin bu çağrıları dün yanıt bulmuştur.
Nedir? Muhatapları için.
O milyonların sokağa çıkmasında burada bir tevazuya yer yok, gerçekleri tespit için söylüyorum.
İşçi Partisi'nin Atatürk'le birleşelim, Atatürk devrim programında birleşelim, Türkiye'mizi yeniden Kemalist devrim rotasına sokalım, Atatürk Cumhuriyeti'ni yeniden kuralım çağrısı dün milletimiz tarafından başımız gözümüz üstüne deyip milyonlar olup sokağa akmak bir şekilde e, biçiminde yanıt bulmuştur. Çok anlamlı ve önemlidir. Bunun için yeni bir dönemdir. Olağanüstü bir e, tavırdır. O bekçi tavrı demin söyledik. Bekçi tavrından yeniden kurma tavrına, devrimci tavra evrilmek söz konusudur. Bir devrimci halk hareketi başlamıştır. A K P'yi yıkacağız. Sadece sandık vesaire. Evet, yıkacağız A K P'yi. Neyle? Halkla. Hiç öyle dışarıdan, dışarıdan, sağdan, soldan bir güç gelecek de yıkacak değil. A K P'yi yıkacak gücün halk olduğunu dün alanlarda gördük. on Kasım'da göreceğiz. Şimdi bütçe getiriyorlar. Emekçilerimizin, çalışanlarımızın haklarını, üreticinin haklarını tırpanlayan bir bütçeyi getiriyorlar. Emek düşmanı, üretim düşmanı, Türkiye düşmanı bütçe. Ona karşı da büyük bir emekçi hareketi gelişecektir. Sendikalarımız da işte o sendika kıdem tazminatı haklarının tırpanlanmasından tutun da köle işçilik vesaire gibi kazanılmış hakların saldırıları var. Hemen peşinden şimdi emekçi hareketi gelecek. Türkiye İşçi Partisi olarak biz bu görevimizi üstlenmiş bulunuyoruz ve başaracağız. Cumhuriyetçi hareket dün şahlandı. Tabii emekçiler de vardı orada. Büyük bir emekçi hareketi var. Hem emekçi hareketini hem Cumhuriyetçi hareketini biz İşçi Partisi olarak birleştirmeye, onu birleştirmek için her türlü fedakarlığı, çabayı göstermeye de hazırız. O da birleşecek ve işte halkın büyük devrimci gücüyle A K P'den kurtulacağız. O da çok yakın. Milletimize ben e, iyimser olmayı, karamsar olmamayı öneriyorum. E, şair Atilla e, Ataol Behramoğlu e, dostumuzun çok güzel kullanıyorlar. Militan iyimserlik öneriyorum. Militan iyimserlik, dün Ankara'da sokağa çıkan milyonlar olağanüstü iyimserdi. Neden? Gerçeği gördü. Evet, A K P yıkılıyor. Türkiye yeniden aydınlık güllere e, yöneliyor gördü. O açıdan çok önemli.
Sözlerinizden şunu anlamak mümkün mü?
Evet.
Ee, işte sürekli ya halk niye böyle yapıyor falan gibi bir takım eleştiri e, süreci gerçekleşmişti. E, halk dün görevini yerine getirmiştir.
Halk ne yapsın? Halk ne yapsın? Daha ne yapsın?
Sıra bizde mi ya da burada mı diyorsunuz?
E tabi. Bakın, doğru önderlik, doğru program, e, doğru eylem yaptığınızda halk ayağa kalkıyor. Halk ne yapsın? Ben buradan o halkı suçlayan aydınlarımız var. Beğenmezler. E daha ne yapsın bu millet? beş milyon olmuş, dün sokaklara akmış. Önceki gün yüz binler olmuş. O e, bayram kutlama yasaklarını alt üst etmiş. Hatay'da on binler olmuş. Suriye düşmanlığına karşı çıkmış. Suriye Türkiye kardeşliğini savunmuş. iki yüz elli bin genç olmuş. Efendim İstiklal Caddesi'nden Dolmabahçe'ye akmış. Daha bu halk ne yapsın? O yüzden
Hayır, herkes sizin istediği partiye oy vermek zorunda değil. Onlar bir doğru gösterir, siz oraya gelmek zorundasınız.
evet, ha, halk doğru gösteriyor.
Yani o bir e, tırnakta galiba.
Tabii, tabii çok önemli. Bakın son bir not, onu atlamayalım, hakkını verelim.
Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Tayyip Erdoğan diyor ki barikatları kaldırma talimatını ben vermedim.
Ben vermedim dedim. Evet.
Polis görevini yapmadı. Şimdi bir başbakana bakın. Zavallı başbakan. Zavallı. Polis başbakanın emrini dinlememiş. Polisine emrini dinletemeyen bir başbakan. Bir yanı bu. İkinci yanı o polisimiz de ben diyor senin B O P eş başkanının polisi olmayacağım. Ben Cumhuriyet'in, Mustafa Kemal'in polisi olmak istiyorum diyor. Bu da çok anlamlı ve önemli. Buradan her kurum, her kesim kendine bir pay çıkar.
Pay çıkartacak. E, bir de şununla ilgili hukuksal bir girişiminiz olacak mı?
Evet.
Neticede e, bu tip e, kutlamalarda e, ve buna dair e, dönemlerde e, bir e, kamu yönetimi e, işte yasakladım ettim demekten ziyade varsa bir istihbarat, o istihbaratın gereğini yerine getirir, bunu halka bile duyurmaz, kutlatırdı. Buna yönelik sizin bir e, suç duyurunuz ya da buna yönelik bir hukuki girişiminiz olacak mı?
Vallahi e, mutlaka olacaktır. Bugün de e, dünkü o büyük eylemi düzenleyen e, örgütler bir basın toplantısı yapıyorlar. Onların da gündeminde vardır. E, bakın provokasyon, olay vesaire değil mi? Tüm Mehmet Ali Birand e, Kanal D'de izledim. Hani provokasyon olacaktı? Hani darbe tezgahlanacaktı? Hani olay olacaktı? Sizin provokasyonunuz var ey Tayyip Erdoğan diyor. Ben orada aklı başında milyonları gördüm. Cumhuriyetine sahip çıkan, Atatürk'üne sahip çıkan. Şimdi büyük bir palavra olduğunu, Tayyip Erdoğan'ın provokasyon olay şeyinin iddialarının büyük bir yalan olduğunu bütün millet gördü. Şimdi bütün millet bakıyor Ankara'ya, bakanlıklara doğru. Vay anasını ne yalancı adammış diyor. <laughs> Bunun altından nasıl kalkacak?
Peki.
E, Tayyip Erdoğan'a üzülüyorum, yazık.
Peki efendim. Peki.
E, Allah kurtarsın diyorum onu.
E, ismi geçen her şahıs ve kurumunda yanıt hakkı bakidir yayınımızda.
Evet, mutlaka.
Onu da belirterek size çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Mutlaka. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, efendim Sayın Hasan Basri Özbey, İşçi Partisi Genel Başkan Vekili. E, dünkü yürüyüş biraz geçmişten bugüne ama daha doğrusu e, otuz Ekim sonrasının biraz rotasını e, aralamaya çalıştık. Çok açık ve net çağrısını yayınımızdan e, tekrar